CHP Grup Başkanvekili Levent Gök de Ankara'da Roman vatandaşlarla bir araya gelerek Anneler Günü'nü kutladı. Gök, CHP olarak biz her zaman onların yanındayız dedi.
Abi kellemi de kessele Kılıçdaroğlu'ndayım.
CHP Grup Başkanvekili Levent Gök, Ankara'da Roman vatandaşlarla bir araya geldi. Gök, Roman vatandaşların Anneler Günü'nü kutladı, çiçek dağıttı. Sıcak bir ilgiyle karşılaşan Levent Gök, CHP olarak her zaman vatandaşımızın yanındayız ve onların sorunlarını dinlemeye hazırız dedi.
Gördüğünüz gibi yoksulluk burada diz boyu ve bu insanlar kağıt toplayarak, mendil satarak geçimlerini sağlıyorlar. Evlerine tencere dahi doğru düzgün kaynamıyor. Birazdan bir eve gezeriz. Bir evde 3 aile, 20 kişi yaşıyorlar. Yani olağanüstü koşullarda ayakta kalmaya çalışıyorlar ama burada bir insanlık dersi veriyorlar. Yani bizim hayallerimiz var, bizim umudumuz var diyorlar. Biz bu umudumuz açısından ayakta kalmaya devam ederiz diyorlar. Biz de onların bu coşkusuna ortak oluyoruz.
CHP Grup Başkanvekili Levent Gök, zor koşullar altında yaşayan bir aileyi de ziyaret etti.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak annelerimize bir müjde veriyoruz. Diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında ayda 277 lira taksitle herkesi oturacağı bir doğru düzgün eve kavuşturacağız.